İşte dünyanın hali ahvali, ister ağla ister gül deli gönül. Kötünün ardına da düşüp de gitme, iyinin önünden öl deli gönül. Vay deli gönül, vay deli gönül. Ben de bu dünyaya geldim geleli, cefa gördüm kardeş sefa sürmedim. Herkesi dost bildim ama düşman bilmedim. Ama bundan sonra bil deli gönül, vay deli gönül, vay deli gönül. Evladını ayırttığın zaman, geceyi gündüze de kattığım zaman, uy musalla taşına da yattığın zaman, görünür yol mezara oy deli gönül, vay deli gönül, vay deli gönül. Musalla taşına da yattığın zaman, görünüyor ahirete yol deli gönül, vay deli gönül, vay deli gönül.